Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Lufer'deki üçlü golem slotunu döneceğim. Önceden D C Premium ile dönmüştüm. Yani Premium Rock'lar on K atıyor. Şimdi beş K altı K atacak. Diğer türlü çöpün aynı şekilde attığını düşünüyorum. Bakalım Gold Premium'la da dropların nasıl olduğunu göreceğiz. Bir de slotun nasıl çekileceğini göstereceğim. Kestiğim mob sayısı üç yüz doksan bin dört yüz. Üstümde iki yüz otuz K para var. Fazla mana almadım zaten. Gerekmez. Şimdi dört slotu alamıyoruz respawn olayı olduğu için. Şöyle üç slot oluyor ama. Başlıyorum hemen solid ile çekmeye. Şöyle aldım. Normalde Priest'ımı getirip kendime buff attırıyorum ama duration olayı malum artık fazla şey yapıyor. Fazla mana kullanıyor. Sizden fazla mana aldığı için bir anlamı kalmadı duration'ın. O yüzden ben de Rogue'mi getirip save attırıyorum. Daha iyi oluyor. Şöyle üçlü slot geliyor. Para konusunda biraz sıkıntımız var ama yapacak bir şey yok. Yine mana kasarız. Mana da işimize geliyor. Bir tane anahtar aldık. <laughs> Güzel. Yine de altı K para veriyor. Şimdi orayı kestikten sonra buraya geliyorum. Burayı üçlü yapıyorum.
Bu şekilde kesiyorum. Şimdi buranın çıkmasını bekleyeceğim. Zaten Stone Golem'ler hızlı çıkıyor. Çıktığı gibi yine üçlü yapacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Çöp, çitin, buz, base atıyor slot biliyorsunuz zaten. Yani Gold Premi-, Premium'a nasıl atacak onu tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle aynı şekilde olur. Ben bu slotu üç saat falan dönmeyi düşünüyorum. Mana lazım oluyor. Para vermek istemiyorum. Bir de arkadaşlar ben bir elime Shio alıyorum. Şey, bir parmağı. Birine de Flame Ring alıyorum. Çünkü hem Flame hem Glacier hasarım olduğu için çok işime yarıyor. Sizin de böyle yapmanızı tavsiye ederim. Sadece mana atsa bile ondan da güzel para gelir herhalde. Neyse ben birkaç slot daha döneceğim. Dropları da videonun sonunda göstereceğim. Umarım güzel bir video olur. İyi seyirler. Birinci saatin sonuna geldik. Üstümü boşaltacağım. dört iki yüz para olmuş. iki M S. iki shell bir tane de çitin çıktı. Bankaya attım. V I P K olmadığı için. İyi gidiyor gibiyiz. Bakalım.
İkinci saatin sonuna geldik. dört M S daha aldım. Şimdi yine üstümü boşaltacağım. iki saatin sonunda çöplerden yedi sekiz yüz para kasmış olduk. dört de M S aldık. Üçüncü saatin sonuna geldik. Farmı burada bitireceğim. Yaklaşık iki bin tane mob kesmişim. beş tane monster aldım. Çöplerden on iki buçuk M para aldım. Bir tane daha Weapon Staff aldım H P Recovery. Ee, mageler için en iyi H P Recovery Staff'ı bu. O yüzden çorbacıya atmadım. Elimde bulunduracağım. Belki lazım olur, birine veririm. İki tane çitin aldım. beş yüz tane mana aldım. üç yüzünü kullandım. Slot para bakımından iyi. Ama buz atmayı, bes atmayı bırakmış gibi. Belki premium'dan dolayıdır.
Monster'lara da gireceğim. Videonun sonuna koyacağım. İnşallah Monster'lardan drop alırız da yani üç saatimizi kurtarmış oluruz. Umarım güzel bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.